Herkese güneşli bir günden merhabalar. Bugün ilk vlog çekimimizi deneyeceğiz. <laughs> Umarım başarılı olur. Evet, bugün Berlin'de Modellpark Berlin Brandenburg'dayız. Burası neresi? Burası İstanbul'da belki duyanlar vardır. Miniatürk ya da gezenler vardır. Onun bir benzeri Berlin Brandenburg'da önemli yerler. Maket halinde güzel, ailecek gezilebilecek bir yer. Bir sürü maket var şöyle gösterebileceğim gibi. Buranın giriş ücreti 4,5 euro yetişkinler için. 7-16 yaş arası çocuklar için 2,5, 6 yaş altına ücretsiz. Berlin Brandenburg'da gezemediğiniz birçok yeri burada görebilirsiniz. Burası genelde 6'ya kadar açık. İnternet sitesinden biletleri alabilirsiniz. En son giriş 5'te. İnternetten alabileceğiniz gibi kapıda da hani biletleri alabilirsiniz. Açıklama kısmına buranın adresini, internet sitesini bırakacağım. Ailenizle birlikte güzel vakit geçirebileceğiniz, Berlin Brandenburg'a ait güzel yerler görebileceğiniz bir yer. Şimdiden iyi eğlenceler diliyorum.